Mesnevi nokta 11. Bediüzzaman Hazretleri Cenab-ı Allah için zıttın ademiyetinden dolayı görünmüyor buyuruyor. Nasıl anlayalım? Güzel bir bina, güzel bir fiile, güzel fiil, güzel ünvana, güzel ünvan ise güzel bir sıfata delalet eder. Buradaki güzel sıfatı nasıl anlayalım? Bir şey bazen kemali zuhurundan, şiddeti zuhurundan gizlenip görünmeyebilir. Mesela güneşin ışığı çok şiddetli olduğunda insan gözü güneşi görmekte ve ona bakmakta zorlanabilir. Cenab-ı Hak şu kainatta isim ve sıfatları ile o kadar şiddetli tecelli etmiştir ki çıplak akıl ile görmek çok zor hale gelmiştir. Tıpkı çıplak gözle güneşe bakmak nasıl mümkün değil, gözlük olmadan bakılmaz. Aynen bunun gibi insan sırf çıplak aklı ile tecelliyat içindeki zuhurat ve görünmek manasını ihata edemiyor. Ancak vahiy gözlüğüyle bakarsa o zaman fark edip görebilir. İnsan kulağı belli bir frekansın üstünde şiddetli gürültü ve sesleri duyamaz. Bu da bazen şiddetli tecelli duymama, görmemeye sebep olabilir. İşte vahyin frekansı insanın mahiyetine uygun olduğundan ya da tabiri caizse adaptör gibi insanla kainatı telif ederek kainat kitabını rahatla okumayı sağlıyor. Zıttın ademi ise görünmemesi meselesi ise zıttın ademi ile görünmemesi meselesi ise insan bir şeyi zıttıyla anlar, kıyas ile kavrar. Mesela soğuk olmazsa sıcak anlaşılmaz, mertebe ve dereceleri kavranmaz, gece olmazsa gündüzün kıymet ve derecesi anlaşılmaz. Hakiki manada Allah'ın da bir zıttı, bir rakibi, bir benzeri olmadığından kavramak ve anlamak zorlaşıyor. Hatta ihata ile idrak etmek imkansız oluyor. Bu yüzden Allah kendi mutlak isim ve sıfatlarını bir parça kavratmak ve idrak ettirmek için farazi zıtlar ve itibari ölçüleri yaratıp insanın eline vermiştir. Ta ki insan kıyas yolu ile Allah'ı bilebilsin. İşte kainatta Allah'ın zıttı, rakibi ve kıyası olmayınca çıplak akıl ile görünmüyor. Onun için vahyin terbiyesi altına girmiş bir ene dürbünüyle bakıldığında bir parça görünür ve anlaşılır. Burada o diğer son soruya gelince burada Cenab-ı Hakk'ın hem zatının hem şuunatının hem sıfatlarının hem isimlerinin hem yaptığı iş ve icraatlarının ve eserlerinin nihayetsiz kemalde ve cemalde olduğunu baştan aşağıya, aşağıdan başa doğru gösteriliyor. Eserden yola çıkılarak eser sahibinin zatı, sıfatı ve isimleri hakkında bilgi ediniliyor. Onun meleke ve mahareti hakkında bir kanaate ulaşılma hedefleniyor. Felsefe ve ilmi kelamda en sağlam yol ve ikna edici delil eserden müessire doğru gitmek olarak kabul edilmiştir. Yani eser sanatlı ve hikmetli ise eser sahibi de sanat ve hikmet sahibidir. Neticesine ulaşmak gibi ortada mükemmel bir sanat harikası vardır. Bu sanat harikasına sahip olmak için o sanatta görünen isimlere sahip olmak gereklidir. O isimlere sahip olmak sıfatlara sahip olmayı gerektirir. O sıfatlar ise Zatın hal ve keyfiyetinden kaynayıp geliyor. Yani şuunattan geliyor. O şuunatın mahalli ve dayandığı yer ise ulvi bir varlık olan Zat-ı Akdes'tir. Elbette derece ve nispet bakımından aralarında fark vardır. Allah'ın mükemmel icraat ve sanatların arkasında mükemmel isimler işliyor. O isimler farklı mana ve tecelliler ile eser ve sanata <clears throat> şekil ve estetik katıyor. O mükemmel sayısız isimlerin arkasında ise mükemmel ezeli ve ebedi yedi sıfat duruyor. Bu yedi sıfat yani hayat, ilim, irade, kudret, sem, basar ve kelam isimlerin gerçek arka planıdır. Yani bütün isimler bu yedi sıfattan türer çıkar. Bu yedi sıfat olmasa isimler işlemez, çalışmaz. Bu yedi sıfat biri birsiz olmaz. Yani ilim kudretsiz, kudret ilimsiz olmaz. Hepsi birbirine lazım ve vacip derecesinde lüzumludur. Bu mükemmel yedi sıfatta şuunat-ı zatiye dediğimiz Allah'ın zatına ait anlamaktan aciz olduğumuz ama varlığını ve tecellilerini gördüğümüz hal ve keyfiyetlerdir. Lezzeti mukaddese, memnuniyeti mukaddese gibi şuunatlar sıfatların mebdeidir, yani başıdır. Bu mükemmel şuunat da mükemmel bir zata dayanır, mükemmel bir zat-ı akdesi gösterir. Mükemmelden mükemmel iş çıkar. Sıradan, sanatsız, kusurlu işler çıkmaz. Bu sıralamayı her isim ve sıfat için tatbik edebiliriz. Bediüzzaman cemal ve kemal manasını bize misal olarak vermiş. Güzel manası <clears throat> her isim ve sıfat için ayrı bir mana taşır. Musavvir isminin cemali iyi tasvirdir. İlim sıfatının cemali her yerini bilmek ve işleri ona göre takdir etmektir. Kudretin cemali programa uygun iş üretmektir ve hageza. Kainattaki bütün cemal ve kemaller toplansa o zatın cemal ve kemali yanında bir lem'a, bir pırıltı mesabesinde kalır. İnsan aklı direkt olarak Zat-ı Akdes'in cemal ve kemalini idrak ve anlamaktan aciz olduğundan basitten başlar, mükemmele doğru kıyasla gider. Bir konuyu kavramak açısından Bediüzzaman bu konuda çok kullanır. Bir konuyu kavramak açısından Bediüzzaman bu metodu çokça kullanır.